Çocukların birinci sınıfa başlamadan önce sahip olması gereken beceriler. Dikkat süresi yeterince uzun olmalı. Yani bu ne kadar olmalı? kırk dakikalık ders süresi boyunca ders içi etkinliklere katılım sağlamalı, etkinliklere odaklanabilmelidir. Burası önemli. Tabii ki diğer konuda baktığımız zaman öz bakım becerisi de bir çocuğun gelişmiş olmalı. Hatta birinci sınıfa başlamadan önce öz bakım becerilerini kazanmış olmasını bekliyoruz. Bu ne demek peki? Öğrencilerin kendi başkalarına ihtiyaç duymadan, yani kendi başına ihtiyacını giderebiliyor olması çok önemli. Onların her ortamda kendilerini güvenli bir şekilde davranmalarını kolaylaştıracaktır. O yüzden öz bakım becerilerini kazanmış olması birinci sınıfta gerçekten çok kıymetli. Bir diğer konu, yani kazanılması gereken beceriler tabii ki sırasını bekleme, yani sabır gösterme. Çocukların yaptıklarını gösterme ve öğrenme konusunda heyecanlı olduğunu biliyoruz. Ancak birinci sınıfa başladığında sınıf arkadaşıyla birlikte hareket edebilmesi de önemli bir kazanım olarak karşımıza çıkabiliyor. Yani sırasını bekleme davranışı bizim için önemli. Bir diğer husus, teneffüslerde kendini koruması. Yani dengeli hareket etme becerisini kazanmasıdır. Öğrencilerin birinci sınıfla ilgili en çok merak ettikleri ve heyecanla bekledikleri şey nedir? Tabii ki teneffüs. Bu yüzden arkadaşlarıyla özgürce oyun kurup eğlenebilecekleri, bu sürede kendilerine ve arkadaşlarına zarar verme olasılığı olan hareketlerden kaçınma becerisine sahip olmaları gerekiyor. Ve bu da bizim önemli beceriler arasında olan bir diğer nokta olarak görebiliriz. Nedir? Tekrar edelim burayı. Teneffüslerde kendini koruma, dengeli hareket etme becerisi olarak görebiliyoruz. Peki hocam, başka hangi hususlar önemlidir diye sanki duyar gibiyim şu anda. Aileden ve evden kolay ayrılabilme. Anaokulu eğitimi almış olan çocuklar bu konuda daha deneyimli olsa da anaokulu dışında farklı büyük bir okula gittiklerinde kendileri farklı bir büyük okulda olma düşüncesi ile sorumluluklarının artacağı düşüncesiyle birinci sınıfa başlama konusunda kaygılı olabilirler. Bu konuda ona olan güvenimizi sık sık vurgulamanın yanı sıra çözüm bulabileceği kaynakları, yani o okulun müdür yardımcısı, sınıf öğretmeni, rehber öğretmen, nöbetçi öğretmen, bunları tek tek tanıtmak çok yararlı olacaktır.
Peki, öğretmen ile iletişim kurabilme ne kadar önemli? Anaokulunda olduğu gibi ilkokulda da öğretmeni ile paylaşımlarda bulunmak ve istek önerilerimizi aktarmak öğrencinin en doğal hakkı. Uygun iletişim yöntemlerini kullanarak duygu ve düşüncelerimizi doğru şekilde ifade edebilme becerisine sahip olmaları da oldukça önemlidir. Yani bir çocuk anaokulundaki öğretmeniyle konuşabildiği gibi ilkokul birinci sınıftaki öğretmeniyle de bu güven ilişkisini yavaş yavaş oluşturması gerekir. Evet, öğretmenin verdiği yönergeleri zamanında anlama ve takip etme becerisi. Biliyorsunuz ki akademik eğitimin ağırlık kazanması, yani ana sınıfından birinci sınıfa geçmesi çocuğun, sınıf içinde yapılan çalışmaların da ağırlığı değişebiliyor. Çünkü müfredat bambaşka. Artık oyun dönemi yok. Daha önce de ifade edildiği gibi öğrenciler kırk dakikalık ders süresi boyunca odaklanarak ders içi etkinliklere katılım sağlama konusunda biraz daha gayretli olmalıdır. Arkadaşlık ilişkileri ve iletişim. İlkokul ortamı özgürlüklerle sorumlulukların iç içe geçtiği bir ortam. Bir tarafta özgür bir ortam, teneffüs var. <laughs> Bir tarafta sorumlulukların iç içe geçtiği bir ortam. Birinci sınıf öğrencisi olarak artık teneffüslerde hangi oyunu oynayacağına, hangi arkadaş grubu içinde olacağına, daha özgür bir şekilde karar verebilme şansına sahip olabiliyor. Ancak bu durum artan sorumlulukları da beraberinde getiriyor. Bu sorumluluklardan bazıları arkadaşlarıyla oynadığında kendisine ve arkadaşına zarar verici oyunlardan kaçınmak, teneffüs sürelerine dikkat etmek, ders içi sorumluluklarını tamamlamak olarak sıralanabilir. Kendi sorumluluğunu taşıma, birinci sınıf öğrencisi olarak birey olma adına en önemli adımlardan biri olan kendi sorumluluğunu taşıma bilincine sahip olması gerekiyor. Bu bilince sahip olmanın yolu da sorumluluklarını kendi başına tamamlayabilmenin tadını çıkarmasıdır. Diğer tüm gelişim aşamalarında olduğu gibi anne babalara düşen son bir görev, çocuğunuzun her zaman sizden destek alabileceğini hatırlatıp kendi çabası ile büyümelerine ve gelişmelerine imkan tanımanız anne baba olarak yapacağınız en iyi tutumdur. Peki şimdi size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Anne baba olarak birinci sınıfa hazırlık sürecinde okul öncesi eğitim dışında bizler ebeveyn olarak ne yapabiliriz?
İlk sırada tuvalet ve hijyen eğitimi, kendi başına tuvalete gidebilme, erkeklerin erkek, kızların kız tuvaletine girebileceğini bilme, boş olsa bile diğer cinsin tuvaletine girmeme, tuvalete girmeden önce kapıyı çalma, tuvalete girince kapıyı kapatma, tuvalete tek başına girme, tuvalette kendi temizliğini yapabilme, çıkınca ellerini yıkama, pantolonunu kemerli ise kemer bağlayıp çözmeyi öğrenmiş olma. Çocuklara harf ve ses öğretmeden onlarla kelime oynamak. Bunlar çok önemli. Beslenme saatinde beslenmesini çıkarma, peçete kullanma, etrafa dökmeden yeme, çöpleri çöp kutusuna atma, yemeğini bitirmeden toplamadan yerinden kalkmama, beslenmesini, peçetesini ve yiyeceklerini toplayabilme, öğretmenin verdiği listeye uygun yiyecekler getirme ve bunları yeme, ellerini yıkama ya da ıslak mendil kullanma, adını soyadını yazmayı öğrenmek. Zaten biliyorsunuz ki birçok çocuk e, ana sınıfında harfleri, sesleri öğrenmemiş olsa bile kendi adını soyadını <laughs> yazabiliyor. Anne ve baba ismini, adresini bilmek. Belki bazen adresi çocuklar bilemeyebiliyorlar ama altı yaşında adresini bilmeleri çocuklar için çok önemli. Dikkat geliştirici oyunlar, puzzle, labirent, eşleştirme, fark bulma oyunları oynamak birinci sınıfa hazırlık sürecinde yapmanız gerekenler olabilir. Ve en önemlisi el kaslarını geliştiren çalışmalar. Hamur, toprak, kum, çamur oyunları, kağıdı buruşturma, yırtma, kesme, sınırlı boyama çalışmaları. O kadar önemli ki ev işlerinde anne babaya yardım. Toz alma, bez sıkma, pasta süsleme, Lego oynama, hayali musluk açma kapama, ip bağlayıp çözme, kurşun kalemle resim yapma gibi becerilerde ebeveynlerin çocukların birinci sınıfa hazırlık sürecinde yapmaları gereken listede var. Tek başına giyinebilme becerisi öğretilmeli. Montunu giyme, çıkarma, asma, bere kullanma, atkısını takma, çıkarma, ayakkabısını giyme. Ayakkabı bağcıksız, cırt cırtlı olursa daha iyi olur. Biz bazen danışanlarımızda test sırasında şunu da görebiliyoruz. Çocuk psikomotor becerilerde zayıf olabilir. Fakat ayakkabısını en azından bağcıklı giyemediğinde özgüvenini arttırmak için hemen cırt cırtlı ayakkabılara geçmesini isteyebiliyoruz. En azından bağcıklı ayakkabıları giyme becerisi kazanana kadar cırt cırtlı ayakkabının onun özgüven gelişimi için ve bu beceriyi yerine getirebilmesi için hedef kazanım arasında olabiliyor.
Uygun bir ses tonu ile konuşma öğretilmeli. Yani tekerleme, şiir, şarkı ve benzeri bilmeceler öğretilip bunları sergilemesi istenebilir. Yüze kadar sayabilme. Mesela burada böyle bir örnek verebilirim. Ben trafikte kızımı okula götürene kadar hem trafiğin yoğunluğunda hem de zamanı nitelikli bir hale getirmek için hemen şey yapıyorum. Hadi Ada sayalım seninle beraber. O bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye başlıyor ve daha sonra işte yirmiye kadar, otuza kadar, kırka kadar geliyor. Onar onar saymasını henüz bilmedikleri için tıkandığı yerde kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, yirmiye tekrar gelebiliyor. Ben hemen düzeltiyorum. elli. O tekrar elli birden başlıyor. Hemen tekrar elliden yirmiye gelebiliyor. Ben diyorum ki altmış. Hemen tekrar oradan devam edebiliyoruz. Ve çok önemli bir şey, basit toplama ve çıkarma. Örneğin senin bir elman var. Bir elma da ben sana verdim. Kaç elman oldu gibi oyunlaştırarak orada biraz sayılarla ve e, matematiğe olan e, özgüvenini de ve isteklilik, motivasyon açısından da destekleyebiliriz. Çocuğunuza kitap okuyup resimlerini anlattırabilirsiniz. Birinci sınıfa hazırlık sürecinde neler yapılabilir ile ilgili konuşuyorsak eğer bunlar bizim için çok önemli. Eğer bazı yerlerde güçlük yaşadığını tespit ediyorsanız mutlaka ana sınıfında öğretmen ile iletişim kurun. Orada yeniden bunları destekleyin. Şimdi aslında en önemli husus, size şunu söylemek istiyorum. Okul öncesi eğitimin önemi. Burada okul öncesi eğitim kurumlarına devam eden ve etmeyen çocukları ilköğretim birinci sınıfta sosyal gelişim açısından öğretmen görüşüne dayalı olarak karşılaştırmalar yapılmıştır. Öğretmen görüşleri okul öncesi eğitim alan çocukların sosyal gelişim açısından okul öncesi eğitim almayan çocuklara göre daha ileride olduğu ve okul öncesi eğitim almayanlarla daha fazla sorun yaşadıklarını belirtmişler. Bu yüzden sizden ricam, mutlaka birinci sınıf öncesinde ister Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı özel bir okulda, ister devlet okullarında ana sınıfına gitmeden birinci sınıfa çocuklarımızı en azından başlatmadan önce bir hazır bulunuşluk testinden geçirip o şekilde göndermeyi hedefleyin. Çünkü ana sınıfına gitmeden birinci sınıfa başlayan çocukların çok zorlandığını görebiliyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Umarım buradaki bahsettiğim noktalar hepinize fayda olur ve yolunuza ışık olur.